Abimi bırak manyak kadın, bırak dedim, bırak, o iyi birisi, masum birisi.
Demek onu bırakmamı istiyorsunuz. Tamam, bırakırım. Sonra da bir güzel uçuş gerçekleştirir aşağı.
Hayır öyle değil, öyle bırakma sakın, manyak mısın, öldürecek misin onu?
Abi kadın beni öldürecek zaten, hala da soruyor musunuz? Allah Allah, bir plan yapın oğlum, öleceğim yoksa.
Eee aman be, senle mi uğraşacağız kardeşim, bırakırsan bırak, Allah Allah, zengini de zaten gram sevmezdim ben, oldum olası haz etmem ondan.
Hı, ne diyorsun fakir, manyak mısın sen, ne diyorsun?
Harbiden fakir ne diyorsun oğlum, manyak mısın, Allah Allah, kadın aşağı atacak oğlum adamı. Atarsa atsın ya, Allah Allah, bu ben ne fakirim diye dalga geçiyordu. Kendi zengin olmuş ya. Heh.
Oğlum ben sana kaç kere yardım ettim, kaç kere yardımcı oldum, neler diyorsun sen ya, Allah Allah, biz dost değil miydik oğlum senle? Ha zengin ha fakir.
Tabi zengin olan sen olunca dost oluruz. Allah Allah ya, ben zengin olsaydım biraz da o zaman. He.
Madem öyle istiyorsunuz ben bu zengin züppeyi aşağı atıyorum.
At gitsin ya, at, bununla mı uğraşacağız, Allah Allah. Oğlum fakir kafayı mı yedin? Lan zengin, lan zengin. Zengin bizim kardeşimiz gibi, aşağı mı attıracaksın onu? Manyak mısın sen, kafayı mı yedin ya? Atsın abi, bununla mı uğraşacağız? At gitsin şunu.
Tamam o zaman, ben seve seve atarım onu. <laughs>
Ulan fakir, yazıklar olsun lan sana. Oğlum ben seni dost bildim, kardeş bildim. Sen kalleş çıktın be.
Sus lan pis zengin seni. At şunu, at.
Hayır.
Attım gitti işte.
Lan fakir ne yaptın sen, zengini aşağı attırdın. Öldü oğlum. Zengin öldü. Hayır ya, salak mısın Kerem komiser? Benim planım olmadan böyle bir şey yapar mıyım sence? Allah Allah ya, bu salak kadını kandırdım ben.
Ne? Nasıl yani? Aşağıda ne vardı? Ee, ne oluyor? O da ne?
Aşağı kuru otlar koydum. Hem de bir sürü. Bu sayede zenginin düşmesini engellemiş oldum. Çok yumuşak düşmüştür. Ulan sen de ne zeki adammışsın fakir be. Adamsın be.
Hı, öldüm mü? Cennette miyim? Neredeyim ben ya? Lan çimenlerin üstüne düşmüşüz. Saman yığını var burada. Biliyordum be. Fakir kardeşim beni öldürmez. Biliyordum. Adamsın fakir, adamsın, kurtardın beni. Umarım gökyüzünde şimdi şansınız yaver gider ve o kadını yenersiniz. Hadi aslanlarım, hadi. Bitirin o kadının işini. Ben artık size yardıma gelmeyeceğim. Çünkü korkuyorum. Korkak bir tavuğum.
Oğlum adamsın ya. Zengini kurtardın. Ben de zengini ölüme terk ettin sanmıştım. Hayır ya, öyle şey mi olur? Zengin benim kardeşim gibi. Allah Allah, yapar mıyım öyle şey?
Demek beni kandırdınız. Bu hiç hoşuma gitmedi işte. İkinizi de
Orada dur bakalım işte. Artık biz seni öldüreceğiz. Artık silahlarımızı kullanmamız için engel hiçbir şey kalmadı. Aynen öyle. Artık zengin de senin yanında değil. Yani silahlarımızı kullanırsak zarar görecek birisi kalmadı. Sadece sana saldırabiliriz.
Beni asla yenemezsiniz sizi şapşallar. Asla.
Sen bizim silahlarımızı hafife alıyorsun. Göreceksin şimdi. Kerem komiser, silahlar hazırsa ateşleyelim. Tabii ki hazır oğlum. Okumu yanımda getirdim. Hı, al sana.
Ee, bu da neydi şimdi? <laughs> Bununla mı durduracaksın beni? Ok mu atacaksın bana? Mağara adamı?
Harbiden Kerem komiser, bu neydi şimdi ya? Ok mu attın kadına ya? He, ok attım, ne var ki yani? Allah Allah, zarar verir diye düşündüm. Sen mağara adamı mısın harbiden ya? Irgat mısın sen? Allah Allah. Ok atmak nedir ya? Canavarlara bizi rezil ediyorsun yani. Böyle şey mi olur Kerem komiser? Silah milah getirseydin ya. Tamam oğlum, silah da getiririz ya, Allah Allah. Sen bizi zayıf zannettin ha. Bahçede gördüm, bahçıvan mı sandın oğlum bize? Tamam da ok atma yani. Ok atmak ne ya? Ok ne ya? Ok ne? Ceylan mı avlıyorsun? Yaratık avlıyoruz burada.
Ne oldu ezikler? Beni yenemeyeceğinizi anladınız değil mi? Hepinizi öldüreceğim işte. Hepinizi tek tek öldüreceğim.
O zaman sıra benim getirdiğim silahta. Bu sefer öleceksin işte. Hıh, senin silahını görelim bakalım. Benim okuma laf ediyordun. Haydi devasa kaka. Şimdi tam sırası. Ne devasa kaka mı? Ne yapacaksın sen ya şimdi, hiçbir şey anlamadım.
Ne? Devasa kaka mı? Kaka mı? Nasıl ya?
Geliyorum. <laughs> İşte bir parçasıyla da kafasına kondum. <laughs> İşte bu be, adamsın kaka, süpersin.
Ne yaptığını sanıyorsunuz siz? İğrençsiniz! Manyaklar!
Ya pislik misin fakir, bu ne ya, Allah Allah. Silah getir dedik, kadının üstüne sıçtın, affedersin yani. Bu ne ya, iğrenç ya, leş gibi koktu ortalık. Biz kadını kokutmaya çalışmıyoruz, öldürmeye çalışıyoruz. Manyak mısın sen ya? Ne var ya, Allah Allah, çok komik olmadı mı? Bence bayağı komik oldu. <laughs> Şuna bak, kafasında kaka var.
Siz var ya siz, sizi öldüreceğim. Aa, çok sinirlendirdiniz beni.
Tamam tamam, bu kadar cıvıtmaya gerek yok. Artık ben bu işin fişini çekeceğim. Yeter artık. Bitiriyorum bu kadının işini. Devasa ev silahları aktif. Saniyede binlerce mermi atan iki tane makinalı silah aktifleşti. Şimdi seni var ya, ooo delik deşik edecekler, süngere çevirecekler. Hazır mısın? Hı?
Bir an önce kurtulmak istiyorum şu üstümdeki kakalardan. Ateş edin bana, ateş edin.
Ne var ya, kakaya laf etme lütfen. Allah Allah, canım dostum kakam benim. Hı, yeter artık. Ateş başlasın. Taarruz başladı. İşte bu. Makineler çalışıyor. Çok iyi ateş ediyorlar. Hadi aslanlarım, hadi saldırmaya devam, saldırmaya devam. Çok iyi gidiyor, çok iyi. İşte böyle.
Cayır cayır çalışıyor makineler, cayır cayır. Ya Kerem komiser tamam da kadına pek bir şey olmuyor gibi. Yani öyle dinlenmeye devam ediyor bu.
Bu silahlarla beni yenebileceğinizi mi sandınız? He? Sizin insan silahlarınız bana işlemez. Ezikler.
Oğlum bu ne böyle ya? Allah Allah. Ölmüyor bu kadın. Nasıl öldüreceğiz biz bunu ya? Bir türlü yenemiyoruz. Bu ne böyle? Ben de anlamadım ki Kerem komiser. Allah Allah. Ölmez yenilmez. Dirilmiyor yani bu. Bir şey olmuyor. Arkadaşlar sizce nasıl yenebiliriz bunu ya? Allah Allah. Yorumlara yazın bakalım fikirlerinizi. Bir atom bombası mı atsak ya da zehirli bir bomba ya da uzaylıları falan mı çağırsak? Uzaylı dostlarımız belki bize yardımcı olabilir. Evet arkadaşlar ya, bu kadını nasıl yeneceğimiz hakkında bir fikriniz varsa hemen yorumlara yazın. Ayrıca bu kadını yenmemiz için destek olmayı unutmayın. Her abonelik ve like bu kadına yapacağımız bir saldırıya daha da destek olsun. Hadi hemen abone olup like atın. Evet evet arkadaşlar, siz abone olup like attıkça bu kadına daha fazla hasar verebileceğiz. Hadi hemen abone olup like atın. İşte abonelik ve like'lar geliyor. Uzaylı arkadaşlarımız birazdan burada olur ve bu kadının işini bitirir. Ve işte gökyüzünde gözüktüler. Geliyorlar. İşini bitirecekler bu kadının. U F O geldi. Tam hedefine kilitlendi.
He, U F O mu? U F O da nereden çıktı?
Ne oldu? Korktun değil mi? Öleceğini anladın tabii. U F O senin işini bitirecek şimdi. Aynen öyle. Uzaylı teknolojisiyle senin işini bitireceğiz. Haydi uzaylı dostlarım, bitirin şunun işini.
Yerimizi aldık. Hedefe kilitleniliyor. Hedef imha edilecek. Silahlar hazır. Ateş açılıyor. Ateş!
Hı, ne oldu böyle? Çok büyük bir patlama oldu. Çok garipti. Teknolojik bir patlamaydı.
Evet, üzerimi temizlememde yardımcı oldular. Teşekkürler. <laughs>
Hayır, olamaz. Kakalarım olamaz. Gittiler.
Hedef imha başarısız. Bu ülkeyi terk ediyoruz. Bu dünyadan derhal çıkın. Çok güçlü bu.
Allah Allah. Oğlum uzaylılar da yenemedi bunu. Ne yapacağız biz bu kadınla ya? Nasıl yok edeceğiz bunu? Yok olmuyor bu. Harbiden ya, uzaylı teknolojisiyle de yenilmesi gerekiyordu yani. En iyisi atom bombasını bırakalım biz bunun üstüne. Yapacak bir şey yok. Evet evet. Savaş uçaklarına haber veriyorum. Artık bombayı göndersinler bunun üstüne.
Gözüktü. Hava saldırısı başlatılıyor. Hedefe kilitleniliyor. Hedef gözümüzün önünde. Ateş ediliyor. Hedefe kilitlenildi. Ateş!
İşte bu sefer onun işini bitirdik bence. Bu sefer kesin ölmüştür. Patlattık onu. Evet evet çok büyük bir patlamaydı. Yani bize de sıçrıyordu neredeyse. Neredeyse koruma kalkanımız var. Vallahi ya ben bile patlayacağım sandım. Şuraya bak.
Demek beni öldürmeye çalıştırsınız. He, sizin hepinizi ben öldüreceğim bundan sonra. Ben!
Ay ne çirkin bir şey olmuş bu böyle ya. Korkunç haline geri dönmüş. Hem de temelli olarak. Evet evet çünkü düzgün hali yandı gitti kül oldu.
İkinizden de nefret ediyorum. Öldüreceğim sizi. Beni ne hale getirdiniz?
Ulan bir ölmedi gitti bu ya. Ben duyduğuma göre bir, bir oyuncakmış. Lanetlenmiş bir oyuncak. En iyisi biz buna oyuncak kurdu fırlatalım. Evet evet oyuncak kurtları belki de yenip onu öldürebilirler.
Ne? Oyuncak kurdu mu? O da ne? Üzgünüm ama sizin sıranız doldu. Artık ben arkadaşlarımı çağırdım ve hepinizi öldürecekler. Hepinizi.
Hayır olamaz, bu da ne böyle? Oğlum bu yaratıklara karşı ne yapacağız biz? Olamaz fakir, olamaz, öleceğiz. Bir yolunu bulup buradan kurtulmamız lazım. Hayır hayır olamaz, öleceğiz burada. Hayır.
Aynen öyle. Hepiniz öleceksiniz. Size söylemiştim.